Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı sizler için Hazal Subaşı ve e, Erkan Meriç'ten yeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikiliden gelen en güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.